Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle bugün görmüş olduğunuz üzere lila renginde bir tülbentim var. Bir tık koyusunu tercih ettim. Üst model olarak alt kısmı bu şekilde ilerleyecek ve üst kısmını gri ipimle devam edeceğim arkadaşlar. Çok basit, çok kolay bir model olacak. Bunu nerede gördüm? Instagram'da görmüştüm ama sayfanın adını bilmiyorum arkadaşlar. Birçok arkadaşımız zaten bunu yapmış. Benim de çok hoşuma gitti. Sizlere de anlatmak istedim. Tasarımı kime ait gerçekten bilmiyorum. Eğer tasarımını bilen varsa alt kısmına yorum yaparsa ben de etiketlerim sayfasını arkadaşlar. Sipariş alan olur arkadaşlar bu modelde. Çünkü gerçekten çok şık duruyor. Şöyle hemen başlayalım modelimize arkadaşlar. 5 tane zincir çekiyorum. Siz ilk önce tığınıza sabitleyip o şekilde başlıyorsunuz. Bir kere tığıma doluyorum. Şöyle tığıma bir kez doladım arkadaşlar. 1, 2, 3 tane atlıyoruz. 1, 2, 3, 3 tane atladım. Dördüncüye giriyorum. 1, 2, 3 kere çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Yine aynı yere 1, 2, 3 kere çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. Aynı yere 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Şimdi 5 tane tekrar zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. 3 tane atlıyorum. 1, 2, 3 tane atlayıp dördüncüye giriyorum. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım aynı yere. 1, pardon, 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Aynı yere 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3, 4. yere girdim. 1, 2, 3. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yere şu şekilde 1, 2, 3. Aynı yere 1, 2, 3. Şimdi aynı şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. 5 zincir, 2 trabzan, 5 zincir, aynı yere 2 trabzan tekrardan. Sonra tekrar 5 zincir, aynı yöntemle bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle söyleyeyim. Bunun alt kısmını 3 tane ara boşluk bırakmamın sebebi 2 tane tığ battısıyla yapmam. 2 zincirli tığ battı yaptım. 3 tığ battısıyla yapanlar da 2 tane ara boşluğu bıraksınlar şu kısımda. Şurada 2 tane boşluk bıraksınlar. Öyle, o şekilde yapsınlar. Şöyle tığımı sabitliyorum ilk önce. Şuradan Hemen başlıyorum sabitleyip 1 2 3. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvamın içine girdim. Üçlü trabzan yapıyorum. 1, yani 2 tane trabzanım olmuş oldu. 3, şöyle 4, şöyle 5, 6, şöyle 7, şöyle 8. 8 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Ortadaki 5 tane zincirimin içine şöyle sık iğne olarak girdim. Bir zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 8 tane yine aynı işleme devam ediyorum. Şöyle. 3 trabzan yapıyorum. 8 tane 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu şekilde 8. Tekrar bir zincir çekiyorum. Buraya tekrar giriyorum. Şöyle girdim. Bir zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bir kere tığıma doladım. 1, 2, 3. Bir kere tığıma doladım. 8 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, şöyle 7, şöyle 8. 8 tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim aralara. Tekrar batıyorum sık iğne olarak. Bir zincir çektim. Tekrar buraya girdim. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde yapıyorum. Devam ediyorum. Şimdi ben bunu bitirip de geliyorum arkadaşlar. Aynı şekilde devam edeceğim. 8 tane trabzan yapacağım. Şöyle arkadaşlar alt kısmını bitirdim. Üst kısmına da birkaç tane yaptım ben sayıları tutturmak için arkadaşlar. Şöyle oldu. Çok güzel duruyor. Aynı ütülenmiş gibi arkadaşlar. Şimdi üstümün modeline geçeceğim. Şimdi üst kısmını göstereceğim. Şu şekilde ipimi alıyorum arkadaşlar. Siz kenar kısmında şu şekilde sabitliyorsunuz. Şöyle. Sonra üstüne direkt trabzan aralarına gireceğiz. Şöyle orta kısma sık iğneli olarak giriyorum arkadaşlar. Şimdi hemen hiç zincir çekmeden ilk yaptığım trabzanımın üst kısmına şöyle kaydırma tekniğiyle girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen aynı yuvama tekrar girdim. Tekrar kaydırıyorum. Bir sonraki trabzan arasına tekrar giriyorum. Bakın. Kaydırma yöntemiyle 1, 2, 3, 4 tekrar girdim.
Kaydırıyorum. Bir sonraki yere tekrar kaydırdım. 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı yere girdim. Kaydırıyorum şu şekilde. Tekrar bir sonraki yere girdim. Kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı yere giriyorum. Şöyle kaydırıyorum. Şu şekilde. Tekrar bir sonraki yere giriyorum. Kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4. Aynı yere girdim. Şöyle kaydırdım. Bakın. Tekrar bir sonraki yere girdim. Tekrar kaydırdım. 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı yere giriyorum. Tekrar kaydırıyorum. Şöyle hepsini aldım yani. Bir sonraki yere girip tekrar kaydırdım. 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı yere girdim. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Tekrar bir sonraki yere kaydırıyorum. Hiç sık iğne yapmıyorum bakın aralarda. 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı yere giriyorum. Kaydırdım. Şu şekilde ara kısmında şunun üst kısmına yaptığım aradaki sık iğneye tekrar sık iğne olarak giriyorum. Hemen bir sonraki yere bakın başına kaydırma tekniğiyle girdim. 1, 2, 3, 4. Aynı yere, aynı yuvama kaydırdım. Bir sonraki yere şöyle kaydırdım. 1, 2, 3, 4. Şöyle bir sonraki yere kaydırdım. 1, 2, 3, 4. Şu şekilde girdim. Şöyle bir sonraki yere 2, 3, 4 devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 devam ediyorum. 2, 2, 3, 4 devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 devam ediyorum. Pardon arkadaşlar. Bir tane atlayıp aynı yuvaya batıyoruz. Ara kısımlarda bakın hiç zincir çekmeden aralarda sık iğne yapıyorum. Kaydırma tekniğiyle gidiyorum. Her seferinde şu şekilde 1, 2, 3, 4. Tekrardan aynı yere batıyorum. 2, 3, 4.
2, 3, 4. Hızlı geçiyorum arkadaşlar. 2, 3, 4. Şöyle 2, 3, 4. Şöyle 8 tane falan her trabzan arasında yaptığımız için 8 tane falan üstünde pırpırımız oluşmuş olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Şöyle batırdım. 1, 2, 3, 4. Hemen giriyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın ben bunu ütüleyip de geliyorum. Bitireyim arkadaşlar. Sizlere gösterelim. Ve arkadaşlar bitirdim. Bakın ütüledim. Çok güzel, çok şahane duruyor ve kalıp gibi duruyor arkadaşlar. Çok şahane. Renkleri bence yakıştı. Benim hoşuma gitti açıkçası. Gri yerine ne kullanabilirdi? Krem rengi kullanabilirdim arkadaşlar. İsteyen tabii krem rengi de kullanabilir. Ben bu şekilde tercih ettim. Rengini görüyorsunuz zaten. Şuralarda kaydırma yöntemini kullanmamın sebebi, eğer ben burayı sık iğne yapsaydım arkadaşlar, ilk yerde mesela ilk başta sık iğne yaptım. Daha bir geniş duruyor arkadaşlar. Kaydırma yöntemi bir tık daha küçültüyor model yaptığımız pırpırları. O yüzden kaydırma yöntemi kullandım. O şekilde yaparsanız daha güzel olacaktır. Dediğim gibi araları, alt kısımları 3 tane ara kullanın arkadaşlar. 5 zincir kullanın. Eğer sık iğne yapıyorsanız, 2 zincirle değil de 3 zincirle tığlıyorsanız daha fazla ara kullanın. Sadece püf noktası bunun alt kısmını oturtmakta arkadaşlar. Eğer alt kısmını çok sık bir şekilde koyarsanız şu kısmı modeliniz böyle çok geniş duracaktır arkadaşlar. Bu şekilde açılma yapacaktır. Çok değişik duruyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunlara dikkat ederseniz böyle çok güzel modeliniz oluşmuş olur. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Hemen alt kısımda abone ol butonuna basmayı, yanında zil işareti var arkadaşlar. Ona tıklayıp da aktif hale getirdiğinizde attığım videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Zaten hemen hemen her gün video atıyorum. Her gün girdiğinizde kanalıma yeni bir video eklenmiş olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.